Hanım'la görüştünüz sanırım, değil mi? Kendisi şehir dışında olduğu için.
Tabii dün kendisine sertifikamızı ilettik. Özellikle bu girişime sanırım dün eşimi de aradı telefonla.
Teşekkürlerini iletti.
Teşekkürlerini iletti. Bugün biz tabii eşimle hem bu anın güzelliğini yaşıyoruz hem de biraz kolay bir zaman değil eşim ve bizim açımızdan da. Bugün özellikle bütün anneler için de ağaçları dikiyoruz. Başta sevgili annelerimiz olmak üzere. Meral Hanım da bu ağaçları efendim, evet bizim ablamız <laughs> doğru.
Kıymetli ablamız. Kıymetli ablamız.
Onun adına dikilen bu ağacın bu memleket için hayatını feda etmiş bütün şehitlerimize ve onun güzel annelerine de bu ağacı dikmiş oluyoruz. Onun da bu mesajını iletelim. Umut ederim buradaki ağaçlar bu ülkenin barışı, huzuru, mutluluğu için büyüyecek. Beraber büyütmemiz lazım. Hep birlikte büyütmemiz lazım. Çabamız o. Ben Dilek'in bu girişimini yürekten alkışlıyorum. Çok da onur duydum. Burada her isim var. Şimdi Emine Erdoğan hanımefendinin ağacını hep beraber dikeceğiz.
Peki efendim, dün Twitter'dan bir iyi dileklerinizi paylaştınız.
Efendim dün sosyal medya, evet.
Hem Sayın Meral Akşener hem de Sayın Pervin Buldan'ın adını da yazarak 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladınız ama bu mesajınız siyasette yankı uyandırdı, eleştirilerine neden oldu.
Evet.
Bugün bu tören de yine aynı şekilde eleştirilecek gibi aynı isimlerden dolayı. Ne diyorsunuz bu yankıya?
Biz herkesi davet ettik. Biz memleketin her şahsına 83 milyon insan olarak bakıyoruz. Bu memleketin bireyleri olarak bakıyoruz. Tümüyle iyi duygularla yazılmıştır dünkü mesajımız. Sağında, solunda, arkasında, önünde hiç kimse bir şey aramaz. İçi tamamen iyi duygularla doludur. Az önce de söylediğim gibi iyi duygular kazanır, iyilik kazanır. Biz bu memleketteki bütün kötülükleri def etmek istiyoruz. Bölüp parçalamayı, birbirlerine ayrıştırmayı hedef edinen hangi dil varsa bu topraklardan uzak olsun istiyoruz. Tümden bayrağımızın, milli birliğimizin var olması için tek bir vatandaşımızın bile dışında kalmayacağı bir süreç yaşamak istiyoruz. Bu memleket de öyle kuruldu. Hala da o inançla ayakta, dimdik ayakta. Allah'ın izniyle bu da olacak. İyilik kazanır, iyiler kazanır. Kimse iyilikten geri durmasın.
Başkanım,
Evet. Ne güzel, hoş geldik, sefa geldik. Yok, hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok. Biz nasıl İstanbul İttifakı dedik? Bir Türkiye İttifakı. Memleketin herkesin içinde olduğu bir ittifak. Şimdi ne yaptık?
Kendi adımıza ağacımızı diktik. Emekçi kadınlar adına ağacımızı diktik. Şimdi diğer şahsiyetler kendi isimlerine ağaç dikiyorlar. Burada kıymetli Meral Akşener hanımefendi ablamız için ağaç diktik. Bak ayırmıyoruz. Şimdi de Sayın Emine Erdoğan için, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan. Bu fikir kadın fikri. Ben de bu kadın fikri önünde saygıyla eğiliyorum, onu yerine getiriyorum. Bunu anlayan anlar. Şimdi müsaade ederseniz eşimle kol kola Emine Erdoğan hanımefendinin ağacını dikmeye gidiyorum.